Sevgili canlar, 13.07.2025 Pazar saat 17'de bugünkü etkinliğimizi belirlemiştik zaten. 26.06.2025 Muharrem Orucu başlangıcıydı. 07.07.2025 Muharrem Orucu'nun son günüydü. Biz dernek olarak, Moers Cemevi Derneği olarak o derneğimizi açık tutmaya çalıştık. Hatta katılmıştır canlarımızın büyük bir kısmı. Dördüncü günü burada bir şey verildi, lokma verildi. Lokma veren canlarımız, o zaman da söyledik, şimdi de söyleyelim. Lokmaları Hak dergahına yazılsın.
Allah Allah.
Sultan Doğan ailesi, Cennet Vural ailesi, Songül Özdener ailesi dördüncü gün burada Muharrem oruçları için bir lokma verdiler. Aslında başta söyleyeceğimi biraz ortaya bıraktım. Bugünkü bizim bu aşure paylaşım çalışmamıza katılan en başta AABF NRW İnanç Kurulu Başkanı Necla Arslan Ana'ya çok teşekkürler. Yazar, eğitimci, araştırmacı Nurgül Çelebi arkadaşımız içimizde. Çok teşekkürler. Hamburg'un Cemevi Başkanı gelecekti, Şirin Emre. Ama mutlaka gelir. Gelmemiş olsa bile ya dün aradı bizi, geliriz diye. Şimdiden ona da çok teşekkür ediyoruz. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu NRW Yönetim Kurulu üyesi Demet Kahraman arkadaşımız içimizde. Çok teşekkürler Demet Hocam. Alevi Haber Ağı sorumlusu ve çalışmasını yürüten Hasan Subaşı'ya çok teşekkürler. Geldiler, sağ olsunlar, bize destek verdiler. Emeriş Cemevi Başkanı Güler Cansever arkadaşımız da içimizde. Sağ olsunlar, var olsunlar, geldiler, destek verdiler bize. Şimdi dün aşure hazırlıkları yapıldı. Bugün aşureyi kaynattık. Biraz da bu emekçilerin ismini adlandırmak istiyorum, söylemek istiyorum. Emek veren, bundan sonraki çalışmalarımızda da umarım bu bir başlangıç olur. Emek veren arkadaşlarımızın emeklerini mutlaka belirtmemiz lazım. Onların emeklerini dillendirmemiz lazım, söylememiz lazım. En başta emeği geçen başta Elif Uzunsöz ablamıza çok teşekkürler. Senem Eren kardeşimize çok teşekkürler. Zeynep Uzunsöz çok teşekkürler. Elif Uzunsöz çok teşekkürler. Fidan Yıldız çok teşekkürler. Gülseren Yıldız çok teşekkürler. İbrahim'in eşi Fidan Yıldız çok teşekkürler.
Güler Ömürcan, çok teşekkürler. Hatice Paket, çok teşekkürler. Güllü Yılmaz, teşekkürler. Mehmet Tıraşlı ailesi, çok teşekkürler. Selda Aşkın, Sakine Karabulut, Pelin Uzunsöz, çok teşekkürler. Bunların içinde en yaşı küçük olan herhalde Pelin Uzunsöz.
Evet.
Ona ayrıca teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı. Şimdi benim sözüm bu kadar. Bundan sonraki sözümüzü anaya bırakıyoruz. Söz sizde anacığım.
Eyvallah sevgili başkanım. Değerli canlar, ben de sizleri hak aşkına, Hızır'ın aşkına, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biraz önce de İmam Başkan'ın belirttiği gibi ben de 13 yıldır bu bölgede hizmet yürütmeye çalışan bir canınızım. Bugün de sizlere mihman olduk. Biliyorsunuz geçen hafta itibariyle bizler Muharrem ayını, yani yas matemi 12 gün boyunca cemevlerimizde oruçlarımızı tutarak, hizmetlerimizi yürüterek, lokmalarımızı birlikte paylaşarak tamamlamış olduk ve bugün de sizlerle birlikte sizin cemevinizde aşure lokmamızı paylaşacağız. Bu paylaşıma geçmeden önce biliyorsunuz Sivas katliamı olduktan sonra ilk defa, çünkü Sivas katliamı olduğunda da tam aşure günüydü canlar. Yani 32 yıl sonra ilk defa Sivas katliamıyla Muharrem ayı, yani yas-ı matem bir araya denk geldi. Bizler iki yası bir arada yaşamış olduk. Ve 2 Temmuz Sivas anmasıydı, 3 Temmuz da Çorum anmasıydı. Bu süreçte de Sivas'ta yitirdiklerimiz, Çorum'da yitirdiğimiz tüm canlarımızı da saygıyla, sevgiyle yad ediyoruz. Anıları önünde eğiliyoruz. Onların vermiş olduğu mücadele, onların işte bedel ödeyerek Hakka gitmeleri, yolu için, inancı için, itikatı için devirleri daim olsun, mekanları nur olsun. Tekrar anılar önünde saygıyla eğiliyorum. Canlar, evet, Kerbela dediğimiz zaman bizim aklımıza Kerbela'da zalimle mazlumun, aydınlıkla karanlığın, iyi ile kötünün, adaletle adaletsizliğin ayrıştığı nokta gelir. Kerbela'da Pir İmam Hüseyin 72 canla birlikte, ailesiyle birlikte burada o katliama uğrarken şöyle düşündü. Yani babası İmam Ali, yani Hazreti Ali, Şah-ı Merdan Ali o dönemde işte Muaviye ile bir anlaşmaya girdi ama sonucunda tekrar öldürüldü. Abisi Hasan bir anlaşmanın içerisine girdi. O da eşi tarafından zehirleterek öldürüldü.
Ve Pir İmam Hüseyin şunu düşündü. Dedi ki ben de bugün biat edersem bu zalimin zulmüne karşı benim de akıbetim aynısı olacak. Ama ben bu zalimin karşısına geçip zalimliğini söylersem, biat etmesem bugün burada belki benden sonrası bu zulüm eksilecek. Belki en azından buna karşı mücadele eden canlar içinde bir ışık olmuş olacak.
Oranın ışığı bilmiyor ki ya. Orası bilmiyor. Şurayı
Ve Alevi tarihinde Kerbela dönüm noktası oldu canlar. Kerbela'dan sonra sadece o Kerbela'yla kalmadı canlar.
Resim çekin diye.
Bazı canlarımız diyorlar ki sizler sadece Kerbela'yı anıyorsunuz. İşte 1400 yıldır aynı şeyleri tekrarlıyorsunuz. Canlar biz 1400 yıldır sadece Kerbelalar olmadı. Kerbela'dan sonra bir sürü katliamlar yaşadık. Selçuklu döneminde de yaşadık. Osmanlı döneminde de yaşadık. Geldiğimiz, yaşadığımız bu Cumhuriyet döneminde de yaşadık. Koçgiri'de, Dersim'de, Maraş'ta, Çorum'da, Sivas'ta, Gazi'de, Gezi'de bizler katliamlara maruz kaldık. Ve bugün bu yaşadığımız süreçte de Suriye'de aynı katliam oldu canlar. Bazen cemevlerimizde şöyle bir tartışma oluyor. İslam'ın içi dışı, Türk Alevisi, Kürt Alevisi. Canlar, Suriye'de bir yönetim değişti. Suriye'de bir darbe oldu. İlk hedef alınan kişiler kim oldu? Aleviler oldu. Biz öz olarak, inançsal değer olarak birbirimizle aynı olabiliriz inancın özü olarak ama ritüeller farklı. Suriye'deki canlar Arap Alevileri olarak onların inançsal ritüelleri farklı. Bizim yaşadığımız coğrafyada da öyle. En doğusundan Türkiye'nin tutun en batısına kadar inancın ritüelleri değişik canlar. Ama özü ne? Özü bir. O yüzden bizi katledeceklerse, hedef göstereceklerse tek dikkate aldıkları şey Alevilik kimliği. Yani bazen canlarımız diyor ya, Hüseyin'i duruş sergiliyorum ama Hüseyin'in annesini babasını reddediyor. Zeynep'i duruş sergiliyorum diyor, Zeynep'in annesini babasını reddediyor. Bu hiç inandırıcı değil canlar. Bizim inancımız evet dar kalıplar içerisinde sıkışmış bir inanç değil. Bizim inancımız 1400 yıl önce aynı duran bir inanç da değil. Yaşadığı coğrafyayla, yaşadığı süreçle pirlerinin, mürşitlerinin onlara yol gösterici olarak bugünlere kadar gelmiştir. Sonucunda Anadolu Aleviliği de oluşmuştur. İyi olanı almış, kötü olanı bırakmış. Ama özünden, yani pir mürşit talipten, el ele hel haktan, eline beline diline aşına eşine sahip ol diyen, dört kapı 40 makamı esası alıp insanı kamil olmaya çalışan bir inancın mensubuyuz. İnsanı kamil ne demektir? İyi insan olmak canlar.
72 millete aynı nazardan bakıyoruz. Bizim tek zihniyet ayrımı yaptığımız kişi nedir? İnsanın değerlerini, insanın yaşamını, insanın dili, ırkı yüzünden ayırt edenlere karşı, zalime karşı her zaman durduk, durmaya da devam edeceğiz. Çünkü bizim inancımızda yeri yok. O yüzden inancı dar kalıplar içerisine koyarak, bazı şeyleri çıkararak, bazı şeyleri de ekleyerek bizler yolumuzu, inancımızı gelecek kuşağa nasıl aktaracağız? Büyüklerimiz bilirler. Bu kurumlar bugün varsa, bizler de bu kurumlarda hizmet yürütüyorsak o büyüklerimizin sayesinde olacaklar. Çoğu zaman anlatırlardı pirlerimiz. Kelalarda toplantı yaparak buralara geldik. Erzincanlıyım ben, Erzincan yöresinde şöyle. İşte dedeler eleştiriyor. Siz hep erkanı yapıyorsunuz. Siz hep cenazeyi kaldırıyorsunuz. O da demiş yani biz hiçbir şey yapmadıysak sizi caminin kapısına da götürmedik. Şimdi bu kurumlarımız hiçbir şey yapmadıysa canlar bizim tanış olmamızı sağladılar. Bugün biz bir arada aşure lokmamızı paylaşıyorsak, bir arada cemal cemale geliyorsak, birlikte acı, kötü, iyi kötü günümüzü yaşıyorsak bunların hepsi bu kurumlarımızın sayesinde. Ve o büyüklerimizin buraya taşındıktan sonra, yani ilk jenerasyon çok büyük acılar çekti canlar. Dili bilmiyordu, haberleşme yoktu, uzun süre gidemediler ülkesine. Gelip bir para biriktirip geri gideceklerdi. Ama ne oldu? Ülke bir türlü düzelmedi, oradan yoksulluk bir türlü gitmedi. Acı vatan artık buranın yerli vatanı olarak yani kaldık ve kalmaya da devam ediyoruz. Önceden Hakka yürüyen canlarımızı Türkiye'ye götürüyorduk. Şimdi artık Türkiye'de götürmüyoruz. Burada toprağa sırlıyoruz. Yani gelen büyüklerimizin bize bıraktığı en büyük miras bu. Ne inancından, ne kültürlerinden, ne de gelenek göreneklerinden, ne de yola vermiş olduğu ikrardan geri durmadılar canlar. Bugün müsahiplik olgusu azalmışsa bu hepsi yolda verdiğimiz ikrarı günümüz yaşamı içerisinde gerçekten müsahiplik olgusuyla içine katamadığımızdır. Çünkü neden? Müsahipliğin şartları zordur, kaldırması kolay değildir diye çoğu canımız artık müsahiplikle ilgili biraz daha hani temkinli davranıyorlar. Ama bu demek değil ki yolumuza, inancımıza, sırrı hakikat ile bu yola sahip olan büyüklerimizin getirdiği bu yolun devamını götürmemektir. İşte bugün bu coğrafyada, Almanya'da, gurbette bizim yapmamız gereken nedir? Kurumlarımıza sahip çıkmak, lokmalarımızı birlikte paylaşmak, acı, iyi kötü günlerimizi bir arada yaşamak. Yani bu lokmayı siz evinizde de yapıp paylaşabilirsiniz. Ama can cana paylaşıp birlikte el ele el hakka desturuyla gidersek daha farklı olur, daha iyi olur. Çünkü yozlaşma kapımızda canlar, bireysellik kapımızda.
Pir talibinden ayrı kaldı, talip mürşidinden ayrı kaldı. Yol geldi bu hale. Bizler ne yapacağız? Bizler de bu süreç içerisinde, bu yaşadığımız coğrafyada bizlerin imkanlarıyla günümüze göre çocuklarımızı bu kurumlar içerisinde var etmeye çalışacağız. Bu lokmalarımızı birlikte paylaşmaya çalışacağız. İnançsal günlerimizi, inançsal değerlerimizi unutmadan yaşatmaya çalışacağız. Ve bizim pirlerimiz, mürşitlerimiz yolla ilgili çok güzel şeyler söylemiş canlar. Bizim yol göstericimiz bizim deyişlerimizdir, nefeslerimizdir. Hak kelamlarımızdır. Mesela Muhlis Akarsu. Muhlis Akarsu Sivas'ta şehit edilen bir canımızdı. Katledilen bir canımızdı. Muhlis Akarsu 1986 yılında ve katledilirken yanlış bilmiyorsam 44 yaşında canlar. Muhlis Akarsu 1986 yılında TRT'de şu nefesin şu dörtlüğünü sadece size söyleyeceğim. Şunu söylüyor, diyor ki: düşkün iken dost bağına girilmez, yalan ile hakka ikrar verilmez. Kamil olmayınca menzil görülmez, kör cahil elinden kul dertli dertli. Şimdi düşünün şuradaki deryayı ve sırrı, yani felsefe olarak da Aleviliği alsak, günümüz terminolojisinde sosyoloji olarak da Aleviliği içine alsak, şuna bakın canlar, şu sözün yani içeriğine bakın. Düşkün iken dost bağına girilmez. Yani sen yolda kendi insan olarak yaptığın hatayla yola karşı, kendine karşı, ailene ve dostuna yaptığın, yani kapı komşuna yaptığın hatayla diyor dost bağına girilmez. Yalan ile hakka ikrar verilmez. Yani sen sırrı hakikat ile bu yola bağlı değilsen kendini kandırabilirsin ama hakkı kandıramazsın. Ve bunun yanında diyor ki kamil olmayınca menzil görülmez. Kamil ne dedik? İnsanı kamil olmak canlar. İnsanı kamil olmak ne demek? Dört kapı 40 makamdan geçip en son hakikat kapısına gelip orada iyi insan olmak. Ve biz gene hakka yürüyen canlarımız için insanı kamili söylüyoruz. Çünkü insan yaşadığı sürece her zaman hata yapmaya müsaittir. Ama mesele hata yapıp da yoldan geri durmak değil. Özünü de dara çekiyorsun. Nasıl talip yolda eksik noksanı yaptıysa, özünü dara çekiyorsa pir de aynısını yapıyor, ana da aynısını yapıyor. Yani yol birine üstü vermiş, birinde sen burada kal diye dememiş. Herkes birbirinden sorumlu. O yüzden Aleviler mahkeme kapılarına gitmemiş. O yüzden Aleviler kendi içerisinde kendi sorununu çözmüş. Pirlerin darına durmuş. Bugün biz ne yapıyoruz canlar? Bugün biz pirleri dalga geçecek konuya getirmişiz. Biz bugün pirleri yol bazında tartışılır hale getirmişiz. Eksik noksan olur mu? Olur pirinde.
Ama yol cümleden oluysa o yolun gerçeğine de esasına da bağlı kalmak, aynı Muhlis Akarsu'nun dediği gibi de bu ikrara sahip çıkmaktır. Gene Deruni Baba ne diyor? Hiçlik hırkasını takın, benlik kalenizi yıkın, yol ikrardır, sahip çıkın. Hoşça kalın can dostlar. Yani bu kadar büyük deryalarla bizim inancımız getirmiş, bize anlatmış. 1200 yılında yaşayan Hacı Bektaş Veli de ne demiş? Okunacak en büyük kitap insandır. Benim Kabe'm insandır. Şimdi insanı eksene almış ve insanı değerli görmüş. Ama insanın da kendine ait sorumluluğu olduğunu belirtmiş. Eline, beline, diline, aşına, eşine, eşine sahip çıkacaksın. Yani yol kurallarını vermiş. O yüzden bizim dışarıda kendimize ait başka bir arayışın içerisine girmemiz, yani bu yola olan gerçekten de yanlıştır. Çünkü bizler dar kalıp içerisinde Aleviliği tanımlayamayız ama Aleviliğin içerisindeki değerleri yok ederek de bir yere gelemeyiz. Mesela inanç kurulunda olduğum için söylüyorum. Bu sene bir candan şikayet geldiğinde bir canımız bir cemevine giderken yaptığı bir sohbette ya Hızır kime yardım etmiş? Hızır'ı kim gördü de siz her gün Hızır yardımcınız olsun, Hızır darda zorda bırakmasın, Hızır aşkına lokma verin, Hızır olun. Şimdi biz her şeyi kaldırdık. Elimizde ne kaldı canlar? Sadece yani belli şeyleri söyleyerek yolu götüremeyiz canlar. Bazı değerler esastır. Yol gibi, dört kapı kırk makam gibi, ikrar gibi, Hak Muhammed Ali gibi, Pir Mürşit Talip gibi. Bunlar yolumuzun özüdür canlar. Bunları söyledikten sonra bir de Kerbela'nın Pir İmam Hüseyin'den hep bahsettik ama Zeynep Ana da vardır canlar. Kerbela'da kurtulanlardan biri de Zeynep Ana'dır. Ve daha sonrası işte Zeynel Abidin'e bakan kişi olarak da söylenir. Ama Zeynep Ana'nın şöyle bir özelliği vardır. Zeynep Ana o dönemde Kerbela'nın dili olmuştur. Kerbela'nın vicdanı olmuştur. Kerbela'da yaşanı günümüze aktaran kişi olmuştur. Düşünün, Yezid'in karşısına çıktığında Yezid onun da kendisine biat etmesini ister. O da der ki abimin kesik başı sana biat etmedi, biz mi sana biat edeceğiz der.